Bu pazar yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Şu anda Kayseri'de Kızılırmak üzerinde kurulmuş olan Yemliha Barajı, daha bilinen yerel ismiyle Yamula Baraj Göleti önündeyiz. Türkiye'de kime sorarsanız sorun, sular altında kalmış bir tarihi eser denildiğinde ilk akla gelen Hasankeyf'tir. Oysa Kayseri'de kimsenin haberi olmadan sessiz sedasız sekiz yüz yıllık bir tarihi köprü sular altına gömüldü kaldı. Tarih boyunca insanlar gerek merak ve keşifler ve gerekse de fetihler için su engellerini aşma çareleri arayıp durmuşlardır. Bunun için hareketli sallar, kayıklar, gemiler kullandıkları gibi bazen de iki ayrı yakayı birbirine bağlamak için sabit köprüler inşa etmişlerdir. Kayıkları yan yana dizerek yapılan ilk köprülerin yanı sıra ayakları ve döşemeleri ahşaptan olan veya ayakları taş, döşemeleri ahşap olan ya da baştan başa taş olan köprüler inşa etmişlerdir. Dünyanın ilk köprüsü Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindedir. Çorum ili sınırları içinde bulunan bu ilk köprü Hititlerin başkenti olan Hattuşa, yani şimdiki ismiyle Boğazköy'dedir. Anadolu'da Türkler tarafından yapılan ilk köprü ise Artuklular tarafından bin yüz on altı yılında Dicle Nehri üzerinde ve üç kemerli olarak inşa edilen Hasankeyf Dicle Köprüsü'dür. Anadolu'da Türkiye Selçukluları tarafından yapılan ilk köprü ise Kayseri'deki Tekgöz Köprüsü'dür. Asıl konumuz olan köprü ise Kayseri Erkilet Boğazlayan güzergahında ve yine Kızılırmak üzerinde olan bir köprüdür. Çokgöz Köprüsü'nün üzerinde herhangi bir kitabesi olmasa da yakınındaki Tekgöz Köprüsü ile aynı yapım özellikleri taşıdığından onunla aynı dönemde, yani on üçüncü yüzyılda Türkiye Selçukluları döneminde inşa edilmiştir. Ancak kim tarafından yaptırıldığı belli değildir. Tekgöz Köprüsü'nden farklı olarak Çokgöz Köprüsü on beş gözlüdür. Çokgöz ismini de bundan dolayı alır. Çokgöz Köprüsü yüz elli metre uzunluğunda ve beş buçuk metre genişliğinde olup en büyük gözünün genişliği de on üç metreydi. Kurak mevsimlerde sadece bu geniş gözlerden Kızılırmak suyu akarken taşkın zamanlarında tüm gözler su ile dolmaktaydı. Ancak bu muhteşem ecdat yadigarı köprüyü iki bin altı yılında Yamula Barajı suları altına gömerek ne yazık ki yok ettik.
Acaba Çokgöz Köprüsü baraj sular içinde boğulurken Kayseri'ye deniz getiriyoruz hoyratlıklarını yapanların, dönemin pek çevreci yetkililerinin hiç mi canları yanmadı, içleri acımadı, yürekleri sızlamadı? Üstelik Selçuklu eserleri oldukça sade ve kolayca taşınmaya da oldukça müsaitken çok mu zordu acaba böyle bir köprünün başka bir yere taşınarak koruma altına alınması? Gün gelir belki bizlerden daha duyarlı ve daha bilinçli bir nesil gelir ve bu ecdat yadigarı köprü yeniden gökyüzü ve yıldızlarla yeniden buluşur.